Yetenekli Hanımlardan herkese merhaba. Bugün dışarıdan aldığımız ve severek yediğimiz, özellikle de çocukların bayıla bayıla yediği çiğ köfte yapacağım. Birebir ölçü, tam kıvamlı ve çok lezzetli bir çiğ köfte tarifi. Bu tarifi denedikten sonra bir daha asla dışarıdan çiğ köfte almayacaksınız. Bu kadar da iddialı konuşuyorum. Çiğ köfte yapmak için tepsimin içerisine 5 su bardağı kısırlık bulgur aldım. Dilerseniz esmer bulgur da kullanabilirsiniz. Üzerine 5 su bardağı sıcak su ilave ettim. Güzelce karıştırdıktan sonra ağzını kapattım. Yarım saat kadar dinlendirdim. Yarım saat dinlendirdikten sonra üzerine 3 tepeleme dolu dolu yemek kaşığı biber salçası, yine aynı şekilde 3 dolu dolu yemek kaşığı domates salçası ekledim. Yarım tatlı kaşığı kimyon, 2 tatlı kaşığı kuru nane, 1 tatlı kaşığı da karabiber ekledikten sonra yarım muskat rendesi ilave ediyorum. Eğer varsa kullanın, yoksa olmazsa olmazı değil, kullanmayabilirsiniz. Çok fazla kullanmamak gerekiyor ama dozunda kullandığımızda böyle gizli çok güzel bir lezzet veriyor. Muskatı ekledikten sonra 1 çay bardağı isot, 1 baş rendelenmiş sarımsak, 3 tane küçük küçük doğramış olduğum soğan, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber ve 1 çay bardağı nar ekşisi ilave ettim. Eğer acı seviyorsanız isotun miktarını arttırabilirsiniz. Çocuklar da yiyeceği için ben çok fazla acı kullanmak istemedim. O yüzden ekstradan pul biber de ilave etmedim. Dilerseniz pul biber de ekleyebilirsiniz. Şöyle güzelce karıştırdıktan sonra artık robota alıyorum. Bu çiğ köfte bu eski tip haznesi geniş mutfak robotlarında çok güzel oluyor. Eğer varsa mutfak şeflerinde de aynı sonucu elde edebilirsiniz ama küçük rondolarda yaptığınızda aynı sonucu elde edemeyebilirsiniz. O yüzden eğer varsa ya mutfak şefi ya da bu tarz robotlarla yapmanızı tavsiye ederim. Bulgurları bir miktar robottan geçirdikten sonra kapağını açarak bir kaşık yardımıyla alt üst ediyorum. Sonra tekrar robotu çalıştırıyorum. Bir müddet çalıştırdıktan sonra tekrar aynı şekilde alt üst ediyorum ki her tarafı eşit bir şekilde güzelce yoğrulsun, kıvama gelsin. Bu işlemi bütün bulgur hamur haline gelene kadar, şöyle yapış yapış bir kıvam alana kadar tekrarlıyorum. 2-3 kere tekrarlamak yeterli olacak. Şöyle tekrar bir alt üst ediyorum, karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi hamur haline geldi. İyice birbirine yapıştı. Artık kıvamı yeterli. Bunu bir tepsinin içerisine alıyorum ve bütün bulgur bitene kadar hepsini aynı şekilde robottan geçirerek hazırlıyorum. Ben biraz fazla yapıyorum çünkü çocuklar çok seviyor çiğ köfteyi. Yapmışken biraz komşularıma da ikram etmek istiyorum. Hatta kalanını da buzdolabı poşetine koyarak derin dondurucuda istediğiniz kadar saklayabilirsiniz. Eğer çok fazla yapmak istemiyorsanız da malzemeyi ikiye bölerek o şekilde de hazırlayabilirsiniz. Ama mutlaka deneyin, gerçekten çok güzel bir tarif oluyor. Son postayı da yaptım. Artık bütün bulguru geçirdim. Şimdi bunu da tepsiye alıyorum.
Bu arada küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve bundan sonraki tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Tariflerimi sevdiklerinizle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Bütün bulguru robottan geçirdim. Tepsinin içerisine aldım. Üzerine yarım demet taze soğan, yarım demet ince kıyılmış maydanoz ekledim. 1,5 su bardağı sıvı yağ ekledikten sonra bir 10-15 dakika kadar iyice yoğuracağım. Hamur haline gelene kadar yağı iyice yedire yedire yoğuruyorum. Yoğurma işlemi de artık bitti. Şimdi üzerine bir streç kapatarak buzdolabında eğer vakit varsa 2 saat, hatta bir gün de dinlenirse çok daha güzel olacaktır. Ama vaktiniz yoksa da bir yarım saatte buzdolabında dinlendirmeniz yeterli olacaktır. Ne kadar dinlenirse o kadar güzel olacaktır. Şöyle streçle güzelce kapatıyorum. Dolap kokusu girmemesi için, ayrıyeten bir de üzerinin kurumaması için. Şimdi dolaba koyuyorum. Ben 2-2,5 saat kadar dinlendirdim. Şimdi elime bir buzdolabı poşeti geçirerek bir iki dakika yoğuruyorum. Ve sonra şekil vereceğim. Bu işlem, şekil verme işlemi buzdolabı poşetiyle inanılmaz güzel oluyor. Dilerseniz eldiven de kullanabilirsiniz. Ama en güzeli buzdolabı poşetiyle oluyor. Şimdi şöyle bir göstermek istiyorum size. Bir parça aldım, avucumun içinde sıktım. Bir kere sıkmak bile yeterli oluyor. Tek sıkışta gördüğünüz gibi çok muntazam, çok güzel şekil alıyor. Şöyle tek seferde de sıkmak yeterli oluyor dediğim gibi. Kıvamıyla, lezzetiyle gerçekten çok güzel bir çiğ köfte tarifi. Kullanmış olduğum nar ekşisi, biber salçası ve isot ev yapımı. O yüzden rengi ve lezzeti çok güzel oldu. Eğer siz ev yapımı kullanmayacaksanız miktarları biraz daha arttırabilirsiniz, aynı lezzeti yakalamak için. Çiğ köfteleri sıktım. Şöyle yanına turp, domates ve marulla servise hazırladım. Tekrar söylüyorum, gerçekten çok lezzetli bir çiğ köfte tarifi. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer denerseniz yorumlarda bana geri bildirim yaparsanız, sonuçları benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Deneyecek olanlara kolay gelsin.